doksan dokuz kişiyi öldüren bir adam kalkıyor bir gün hocanın yanına gidiyor. Diyor ki hocam ben cennetlik miyim, cehennemlik miyim? Hoca yüzüne bakıyor. Cehennemliyim dese çekip hocayı da vuracak. Hoca tanıyor adamı. E cennetliksin dese günahkar olacak. İşin içinden çıkamıyor. Yerden bir tane kuru dal alıyor. Diyor ki al bunu diyor. Götür toprağa dik diyor. Eğer diyor sabah baktın bu yeşillenmişse, yaprak çıkmışsa sen cennetliksin. Yok böyle kuru kalırsa sen cehennemliksin diyor. Öyle işin içinden çıkıyor hoca. Adam alıyor dalını, gidiyor mezarlığın karşısında yeşil bir alan var. O toprağa dikiyor, bekliyor başını. Gece boyunca başını bekliyor. Bir bakıyor işte onu diktikten sonra bakıyor ikindi namazı, bir birini getirdiler, gömdüler, gittiler. Akşam gece vakti, gece yarısı bir bakıyor biri dolanıyor mezarlığın orada, yeni mezarlığın orada. Mezarlığı açıyor bir tane adam, mezarlığı açıyor, kızı çıkarıyor, kefenini sıyırıyor, kızı kirletecek. Kız Allah'ın emriyle ellerini böyle kapatıyor. Kızın ellerini kesiyor. Bacaklarını, bacaklarını kesiyor. Bir bakıyor, nişan alıyor. Diyor ki, la bununla yüz tane olsun. Kanı kabul etmiyor adamın. Çekiyor, onu da vuruyor. İkisini de gömüyor, üstünü kapatıyor. Meğersem bu ölen genç kız, bu adam bunda gözü varmış. Ne kadar çok istemişseler vermemiş. Kız da istemiyormuş zaten. Kızı zaten çıkarttıktan sonra demiş, şimdi nasıl kaçacaksın? Hayattayken hep benden kaçıyordun. Şimdi nasıl kaçacaksın? Seni kim kurtaracak diyor. Bu da tabii dayanamıyor öyle deyince çekip vuruyor. İkisini birlikte gömüyor, üstünü kapatıyor. İşte diyor kendine, kendi kendine. İşte böyle yapıyorlar. Rahat durmuyorlar ki ben vuruyorum. Ben bu yüzden katil oldum diyor. Sabah oluyor. Sabah bir de bakıyor ki o kuru dalı yaprak açmış. Yeşillenmiş. Yani arkadaşlar bazen kötülük yaparsın ama istemeden bir iyilik yaparsın. Allah senin o bütün günahlarını o iyilik hatırına affeder. İyilik yapmaktan vazgeçme. Günahın var diye iyilikten uzak durma. Bazen bir iyilik senin hayatını, bazen bir iyilik senin ahiretini kurtarır.